Onu öyle bakıyor. Ha, ne oluyor acaba falan filan biçiminde. Telefona mesaj geliyor. Ve böyle çok hatırlı dostlarım yani. Hani canım o benim. Ben onu çok severim. Şey, diyor ki işte filmde kaç Spider-Man var bana bir söylesene diyor. Lan. <laughs> Bak uyuyorum daha, uyuyorum. Sabah böyle yeni uyanmışım. Gözümü yeni aralamışım. Daha kahvemi içmemişim. Derde bak. Lan rüyanda bunu mu gördün? Bizim oğlan soruyor diyor. E senin oğlan sorar tabii. Ya zaten bu sorun, ya bu sorulsun diye yapılmıyor mu bütün bu içerik? Ben onu anlamıyorum ki ya. Dur gireceğim. Daha, daha az kaldı. Yani az kaldı. Bu yayında bu konuya gireceğim. Bu yayın, yani bu yayında bu kaç Spider-Man var konusunun içinden geçeceğim arkadaşlar. Yani kararlıyım. Bunu, bunu istiyorum. beş bin olmuşuz. beş bin yüz yetmiş iki. Ne oluyor ya? Hakikaten ne oluyor? Ne oluyor? Biz Twitch'e gitmekle hata mı ettik zamanında? Yayın ekibi, siz bu istatistikleri takip etmiyor musunuz ya? Bak burada böyle şey bir kitle varmış yani. Ee, aman da YouTube'da yayın yapsa da biz de böyle kopsak gelsek biçiminde çıldıran bir kitle varmış yani. Yayın ekibinden ses yok yine. An itibar. Şoktasınız. Ha siz birbirinize kolonya tutuyorsunuz demek bu arada yani. Ben burada beş bin küsür insanla boğuşayım. Yayın ekibi orada birbirine... Bu hareket yine sıkıntı çıkartacak. Bu kolonya tutma hareketi arkadaşlar. Bu kolonya e, hoşurdatma hareketi. Kolonya boşaltma hareketi. Tamam mı? Bak bununla böyle foşur foşur kolonyanı boşaltıyorsun. Hani yayını böyle sesi kapalı izleyenler falan filan varsa diye söylüyorum. Bu hareket bir kolonya boşaltma hareketi.